Evet arkadaşlar, şu anda e, Gokidy'nin küçük ev aletlerinden tost makinesini size tanıtacağız. Kutu açını, kutu açılımını yapıyoruz. Kutunun içinden bir makine ve iki tane de ekmek tost şeklinde aparat çıkmakta. Şimdi e, makinemizi aldığımızda öndeki tuşları e, herhangi bir çalışmıyor. Sadece yandaki e, tuşumuz çalışmakta. Bastığımızda mekanizmalı bir şekilde yukarı doğru ittirmekte. Öndeki tuşlar şu anda işlevi yoktur. Şu anda tostumuzu takarak denemesini sağlayalım. İki tane tostumuzu yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra yandaki mekanizmayı aşağı doğru bastır diyoruz ve tostumuzun hazırlanmasını bekliyoruz. Mekanizma yukarı doğru çıkarak tostumuzu fırlatıyor ve gördüğünüz gibi tostumuz hazır duruma geliyor. E, tanıtımımız bu şekildedir. E, gördüğünüz gibi Gokidy'nin tost makinesi. Bu gibi ürünlerin tekrar e, tanıtımını e, izlemek için bizi takip edin lütfen.